Son dönemin en başarılı erkek oyuncuları arasında yer alan İsmail Hacıoğlu ile kendisi gibi oyuncu olan meslektaşı Aslıhan Gürbüz ile aşk yaşamaya başlamıştı. İsmail Hacıoğlu ile Aslıhan Gürbüz geçen yıl aşk yaşamaya başlamış ve ilk kez Çeşme tatilinde beraber kameralara takılmıştı. Aslıhan Gürbüz ve İsmail Hacıoğlu geçtiğimiz günlerde ilişkilerinin birinci yılını kutlamıştı. Mutluluk pozlarını zaman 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 sosyal medya hesaplarından paylaşan ikilinin evlilik yoluna girdiği konuşuluyordu. Daha önce hiç evlilik yapmayan Gürbüz'ün yakın çevresine, yuva kurmak istiyorum, dediği iddia edilmişti. Hatta kırk yaşındaki güzel oyuncunun çocuk sahibi olmak istediği de konuşuluyordu. Aslıhan Gürbüz beraber fotoğraflarını silip ünlü oyuncuyu engelledi. İsmail Hacıoğlu ise fotoğrafları hala kaldırmadı. Aslıhan Gürbüz ile İsmail Hacıoğlu'nu yakıştırıyor muydunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.